Merhaba arkadaşlar. Bugün kule oynayacağız. Yani böyle böyle büyüteceğiz. Şuradaki kule gibi. Şöyle basalım. Basarak böyle oluyor arkadaşlar. <coughs> Böyle basarak böyle şey yapabiliyorsun. Bir kat oldu. Şimdi ikinci katı yapıyoruz. Şöyle. Şuraya da bassak kendisi oluyor. Şöyle. Şöyle şuraya basalım. Yok, bu olmuyor şurası. Yok, burası da olmuyor. Neyse. Tamam, şimdi mi oluyor? Dur şöyle biraz daha yapalım. Şöyle yap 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 yap. Böyle basarak en üst yüze çıkıyorsun. Burada şeyler var. Böyle. Böyle malzemeler var. Bazıları Robux yok. Evet, Robux'lu her şey. Buradan da şöyle böyle kutu düşüyor. Bak tam üstünde kutu var. Yani ta yukarıda. Şurada yeşil. Şu olandır. Şöyle. Şuradaki olan. O düşerse yani ta aşağı düşecek. Şunlarda uçaklar işte şey yapıyor, düşürüyor. Şu en üstteki şu yani evet o düşecek, yani düşürecek. Böyle sonra oradan eşya çıkacak rastgele. Şöyle.
Böyle. Buradan da birinci olmaya çalışacağım. Ben en aşağıdayım. <coughs> Yani kaçıncıyım? Saymama gerek yoktu derken birisi girdi ve ben dur 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci olmuş. Beşinciyim. En alttaki altıncı. Ve birisi geldi. Şöyle yap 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 yap. İşte böyle. Şurada şeyler var. Robux'lu. Böyle şuna basarsak iki kat daha hızlı oluyormuş. Bu da hızlı tırmanıyor. Böyle daha hızlı. Böyle ben şöyle en üstte şey var. Bakın. Arkadaşlar şöyle, evet. Şöyle şuraya yapalım. Olmadı. Şöyle. Hadi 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 hadi. Şöyle yap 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 yap. Yap. Şöyle yapalım. Şuradan hop. Şuna. Şuna olmayacak. Evet, olmadı. I play. Bu oynamayı bilmiyormuş. Bak. He. Dur. Şuraya geleceğim. Şuraya taklayacağım. Neyse. Benimki nerede? Şurası, evet. Şöyle çıkalım. Ve basalım. <coughs> Şöyle bas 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 bas. Bas bas bas.
Bu kadar oldu. Şöyle şuna basalım. Şuna da yok, bu olmamış. Ya da ben anlamadım. Rastgele yapıyorum oluyor. Neyse. Arkadaşlar burada kapatalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.